Merhabalar, bugün Abant'tayız. Abant Camping'deyiz. Burada bir kamp yapacağız. Kamp alanı göl kenarında değil, gölün biraz uzağında, tepede bir yerde. Göl buradan görünmüyor. Ama yürüyerek şu tepeden aşağı inince direkt göl kenarına gidiliyor. Çok kalabalık değil, biz hafta içi geldik. Giriş araç başına beş yüz lira aldı bir gün için. Daha doğrusu bir çadır için beş yüz lira aldı. Diğer kamp alanlarında büyük çadır ve küçük çadır ayrımı vardı. Burada yoktu. Direkt beş yüz lira dedi. Şimdi kamp yeri olarak burayı uygun gördüm. Önce bir zemin temizliği yapılacak. Ardından buraya çadırı kuracağım. Burada elektrik paneli de var. Buradan uzatma kablolarıyla çadıra kadar elektrik çekilebiliyor. Işık ve şarj sorununuzu burada giderebilirsiniz. Diğer kamplarda böyle bir fırsat yoktu bizim gittiğimiz Bolu'daki diğer kamplarda. Yedigöller'de ve Aladağ'da yoktu. Tuvalet kampın biraz aşağısında böyle bir binada. Duş ve tuvalet aynı yerde.
Kadın tuvaletinde duvar boyası bir kadın silüeti gibi soyulmuş. Yani o bir boya falan değil, tamamen soyulma. Tesadüf.
The ocean, memories die out too hard. And we were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
Burada bir yılan var, siyah. Under the rock.
I remember the ocean, memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. Sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am.